Gel diyorum da gelmiyorsun. İzle diyorum, izlemiyorsun. Biz sizi seviyoruz. Kurban olduğum yürüyorum. CT Haber'i izlemiyorsun. Bizi hiç de dinlemiyorsun. Sonra da uydu istiyorsun. Kurban olduğum ölüyorsun. Nevşehir'i geziyorsun. Kapadokya'yı biliyorsun. CT Plaza'ya gelmiyorsun. Kurban olduğum ölüyorsun. Ölüyorsun. Ekranlar açıldı mı ses gelir her yerden. CT Haber TV ile düşer gündem erkenden. Doğrular peşinde koşar gözler yolda beklerken. Halkın sesi yankılanır, umutlar mı her yerde. Hey hey, CT Haber TV, hızlı akar haberler, gerçeküstü hayaller. Hey hey, CT Haber TV, Nevşehir'in her yerine doğruları söylerler. Hey hey, CT Haber TV, taklitleri önemsemez ve yola devam ederler. Her saat yenilik var, her manşet bir haber. Telefonlar çalar durmaz, her yerde gezer. İzleriz dört bir yanda, ekran başında bekler. Halkın gözü kulağı CT TV'dedir gözler. Dünya döner hızlanır, haberlerdir yan yana. CT TV yakalar her anı zamansızca. Gündem akar sel gibi, halkın diliyle burada. Her evde bir ışık yanar, CT TV ile parlar. Akıyor manşetler, köyden şehre dolanır. Dost meclisinde konuşur doğru her kelam. Yüreklerde bir umut, caddelerde yankılanır. CT Haber duyurur, tüm herkeslere selam. Hey hey, CT Haber TV, hızlı akar haberler, gerçeküstü hayaller. Hey hey, CT Haber TV, Nevşehir'in her yerine doğruları söylerler. Hey hey, CT Haber TV, taklitleri önemsemez ve yola devam ederler.
Hey hey, CT Haber TV. Hızlı akar haberler, gerçeküstü hayaller. Hey hey, CT Haber TV. Nevşehir'in her yerine doğruları söylerler.
Landini Traktör HAFTABAŞI AKTÜEL programını sunar. Landini Traktör HAFTABAŞI AKTÜEL programını sunar.
Merhaba sevgili CT Haber TV izleyicileri, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bir hafta başı aktüel programıyla daha yine yeniden bu ekranlarda karşınızdayız. Malumunuz 9 günlük koca bir bayram tatilinden sonra biz yeniden tüm içeriklerimizle dolu dolu bu ekranlarda karşınızda olmaya devam edeceğiz. Gündemden haberleriyle programımız başlıyor. İlk haberimizi alabiliriz. Geçtiğimiz hafta Kocaeli'nde bir tavuk döner restoranında dönerden zehirlenen 648 kişiden 646'sı taburcu edildi. Gerçekten çok ciddi rakamda insan dönerden zehirlendi. Zaten böyle özellikle gıda zehirlenmesi çok kötü bir şey. Fakat özellikle böyle makarna ve tavuk iki gıdanın zehirlenmesi çok başka oluyor. Dolayısıyla bu taburcu edilmeyen iki kişinin de entübe edildiği açıklandı. Gerçekten restoran, özellikle yeme içme sektöründe, gıda sektöründe bu restoran denetimleri o kadar önemli ki doğrudan insan sağlığını bu kadar şiddetle, önemli ilgilendiren bir konu. O yüzden mümkün mertebe çok bu denetimlere özellikle çok dikkat edilmesi gerekiyor. Diğer bir haberimizi alabiliriz. Antalya'dan geliyor. Antalya'da bir dilencinin üstünden 15 farklı para birimi çıktı. Böyle tam bir turizm kenti olması sebebiyle de uluslararası bir çalışma olmuş diyelim. Pek çok turistin de bulunması sonucunda direncin üzerinden bu kadar çeşitli ülkelere ait para birimi çıkmış. Ekranda gördüğünüz gibi hangi ülkelere ait para birimi de para birimlerinin olduğu da gösteriliyor. Diğer bir haberimize geçebiliriz. Instagram gönderilerindeki ve Reels'lardaki notlar özelliği kaldırıldı. Instagram'a yeni bir güncelleme geldi. Sık sık zaten böyle yeni güncellemeler geliyor. Kimini kavruyor ve anlayabiliyorum fakat kimini hem kullanamıyor, kavrayamıyor hem de anlayamıyorum. Halbuki çok da sosyal medyanın içinde olmamıza rağmen, teknolojinin içinde olmamıza rağmen bu hızına yetişemiyoruz güncellemelerin. Yine bir güncelleme daha geldiği açıklandı. Diğer bir haberimize geçebiliriz ve elektrikte konut abonelerine %25 zam geldi. Ani bir zam oldu. Ciddi de aslında bir oran. Bir zam haberiyle böyle günümüze devam ediyoruz. Diğer bir haberimize geçebiliriz ve Türkan Şoray'dan geldi. Gündemimiz malum. Ülkemizin içinde bulunduğu şu anki sıkıntılı hal diyelim malum. Dedi ki Türkan Şoray, gençlerimiz hala tutuklu. Neden? Ben bir anne olarak üzülüyorum. Genç sanatçılarımız susturulmamalıdır. Onlar ülkelerini aydınlık bir geleceğe taşımak için sorumluluk alırlar. Hepimiz aynı şeyi istiyoruz. Daha güzel, daha yaşanılası bir vatan. Evet, Türkan Şoray'ın genel olarak gündem konularıyla ilgili mutlaka <clears throat> söyleyecek bir sözü oluyor. Kendisinin bu anaç tarafıyla söylediği pek çok şeyde yapmış olduğu, vermiş olduğu pek çok demeçte oldukça yerinde oluyor. Yine kendisi gündemi bu şekilde değerlendirip böyle bir demeç verdi ve tabii ki hepimizin de isteği, dileği, kendisinin temennisi gibi daha güzel, daha yaşanılası, daha huzurlu bir ortamda, bir vatanda kenetlenmiş bir biçimde huzurla yaşamak. Diğer bir haberimize geçebiliriz. Ve Bahçeli'den geliyor. Devlet Bahçeli çok böyle sansasyonel şeyler çıktı son zamanlarda da kendisiyle ilgili. Kendisinin sağlık durumunun yerinde olmaması sebebiyle bir süre kendisi görünmedi. Ve dediğimiz gibi pek çok sansasyonel haber de çıktı ve 66 gün sonra kendisi mesaisine başlamış oldu. Görüntülü olarak da hem görüntü verdi hem insanlara selam verdi. Bu şekilde sağlık durumunun da Sağlık açısından ne durumda olduğunu da halk böylece görmüş oldu. Diğer bir haberimize geçebiliriz. Biz artık soğuklar bitti diyorduk. Geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz bir 10 gün kadar önce yine böyle bir kar yağışı oldu. Dedik ki bu artık son kardır, son soğuktur. Bundan sonra herhalde bahara döner fakat Balkanlardan Türkiye'ye soğuk ve yer yer kar yağışlı hava dalgası geliyor. <clears throat> Çok şiddetli kar yağışı olmaz herhalde artık bundan sonra. Fakat yine de bir soğuk hava dalgasıyla daha karşı karşıyayız. Kışlıkları kaldırmakta acele etmeyelim derim. Ve diğer bir haberimiz, bunu böyle magazin turu programında sevgili Ufuk'la da çok yorumlamak istiyorum. Ben bilmiyorum neden oldukça hem trajikomik hem de komik de geldi bu haber bana. Jose Mourinho Okan Buruk'un burnunu sıktı. Ve Okan Buruk müdahale sonrası yerde kaldı. Sonrasında da bununla ilgili yine yaptırımlar oldu diye biliyorum Jose Mourinho için. Gerçekten neden olduğuna dair çok anlam veremediğim ama bunu mutlaka futbol gündemlerini sevgili Ufuk'la mutlaka bir konuşuruz. Onunla Magazin Turu programında konuşacağız, yorumlayacağız. Programımızı Magazin Turu programında kaçırmayın diyorum. Ve hep diyoruz ya, 2025'in diğer bir haberimize geçebiliriz bu arada. 2025'in ilk çeyreğinde diyelim. Gerçekten çok büyük değerleri tek tek kaybettik. Bunlardan bir tanesi Kuzey'in oğlu Volkan Konak'tı. Son yolculuğuna uğurlandı kendisi. Buradan böyle maalesef ufak telif problemlerimiz oluyor. İsterdim ki böyle ondan bir kuble bir şey çalalım, bir yad edelim. Fakat <clears throat> kendisi dediğimiz gibi o güzel atlara binip giden güzel insanlardan bir tanesiydi. Kalanlara başsağlığı diliyoruz. Kendisine de rahmet diliyoruz. Diğer bir haberimize geçebiliriz. Ve güncel iPhone fiyatları ile ilgili. Güncel fiyatlarda yine bir artış oldu, zam geldi. Zaten oldukça maliyetli. Fakat yeni zamlarla beraber ekranda gördüğünüz üzere yeni iPhone fiyatları bu şekilde belirlendi. Gündemden haberlerimiz bu şekildeydi. Kısa bir haber turu yaptıktan sonra artık biraz kültür sanat diyelim. Hep dediğimiz gibi insanı Sanatla uğraşan insandan hiç zarar gelmez. İnsanı da sanat kurtaracak. Çünkü sanat insanlığı, merhameti, sevgiyi öğretir. Ve bir tane konser haberiyle giriş yapmış olalım kültür sanat köşemize. Kayseri'de 15 Nisan'da gerçekten çok sevdiğim sanatçılardan da bir tanesidir. Gökhan Türkmen konseri olacak. Kadir Has Kültür Merkezi'nde biletleri bu bilet üzerinden temin edebilirsiniz. Şimdi gerçekten bir Gökhan Türkmen konseri dinlenir. Ve diğer bir haberimiz, geçtiğimiz günlerde Crowne Plaza'da, burada birkaç hafta önce programımıza da konuk olarak almış olduğumuz Erdem Bey'in bir organizatör Erdem Bey'in organizasyonuydu. 90'lar Pop Gecesi Mansur Yavaş ve Hakan Küfündür buradaydılar. Ben de oradaydım. Gerçekten çok keyifli bir geceydi, keyifli bir etkinlikti, çok eğlendik. Aynı etkinliğe Çelik de bu sefer dahil olmuş ve Kayseri'de Crowne Plaza'da yeniden bu etkinlik gerçekleşiyor. 19 Nisan'da olacak. Saat 20'de. Biletleri de yine bu bilet üzerinden temin edebilirsiniz. Ve bir adet de tiyatro haberi, mutlaka tiyatrosuz olmaz. İnsanı insana, insanla, insanca anlatma sanatıdır. Shakespeare'in İnsanları tek sahnede, özel bir sahnede oynanacak. 13 ve 18 Nisan'da pazar ve cuma günleri saat 20'de oynanıyor olacak. Biletler için bildiğim kadarıyla hem Biletix üzerinden de alınabiliyor hem de tek sahneyle iletişime geçebilirsiniz. Shakespeare'in İnsanları gerçekten izlenilesi bir oyun olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Ve buradan sonra yavaş yavaş artık biraz keyiflenmek üzere birkaç video izleyelim derim. Sevimli videolarımızdan yine bir derleme var sizler için. Yemek duası yapan ufaklık müdahale ile sevimli bir karışıklık yapıyor, izliyoruz.
Sen olsun, içimiz kalmasın. Bana yapar. Atatürk ayıbı.
Düğünde gördüğü Nedime'yi beğenen bir ufaklık zamansız bir hamle yapıyor. Sevdikleri diziden bir kesit sergileyen ufaklıkları izliyoruz.
Kızlar.
Küçükken hepimizin böyle poşet bağlamayı öğrenmek konusunda, ayakkabımızı bağlamayı öğrenmek konusunda sıkıntı yaşamışlığımız vardır. Fakat bu gencimiz poşet bağlamayı öğrenmek konusunda bir miktar geç kalmış zannediyorum.
Arkadaşlar kardeşim gerçekten 15 dakikadır şu poşetin ağzını kapatmayı öğrenmeye çalışıyor. Bir insanın elinden bu kadar mı iş gelmez diye düşünürken gerçekten kardeşim o sırada olmuş. Şimdi dur, aç onu, olmadı. Aç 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 aç. İkisini tamam bak, ikisini de burktun ya birbirinin üzerinden, tamam birbirinin üzerine getireceksin. Hadi. Ablam bak ortadan geçirmeyeceksin, tamam mı? Diğerinin ortasından değil, üst üste getiriyorsun. Evet, heh, tamam evet. Çek onu artık. Alttan geçirip çek onu. Ablam ortasından geçirmeyeceksin dedikçe. Kardeşim şaka mı yapıyorsun ya? Bu erkeklerin iş bilmezliği gerçekten şaka mı? Birbirlerinin üzerinden birleştireceksin ablacığım. Oh.
Kedisiyle biraz dertleşmek isteyen hanımefendi beklemediği bir tepkiyle karşılaşıyor.
Ondan sonra salak dedim ona. Kalk kendini sil salak dedim. O da dedi lafını geri al. Ben de dedim lafımı geri almayacağım. O dedi alacağım.
Evet, umuyorum sizler için derlemiş olduğumuz videolarımız gününüzü biraz keyiflendirmiştir. Artık programımızın sonuna doğru gelirken yine biz gün için, hafta için bir adet söz seçtik. Sözümüz Bukowski'den geliyor. Bukowski der ki, saatin varlığını unutturan insanları severim. Saatin varlığını unutturan insanlarla karşılaşabilmeniz, bir arada olabilmeniz dileklerimizle diyoruz. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Landini Traktör HAFTABAŞI AKTÜEL programını sundu.
Hafta başı aktüel.
Audio Jungle. Audio Jungle.